Merhabalar efendim. Sohbetimize hoş geldiniz. Allahü Teala önce kendisi, sonra yakınları, daha sonra da insanlık alemi için, içinde yaşadığı toplum için faydalı olan, hayırlı olan, iyi niyetli güzel işler yapanlardan eylesin. Her birimiz bu dünyadan ayrılmadan önce ne kadar iyi yaşıyorsak, insanlar arasında o kadar iyi hatıralarla anılırız. Ne kadar iyi işler yapıyorsak, ne kadar doğru bir duruş sergiliyorsak, insanların zihninde öyle bir fotoğraf oluştururuz. Fotoğraflardan bir tanesi bile insan zihninde gördüğü, yaşadığı, tecrübe ettiği, şahit olduğu olaylardan oluşmuş fotoğraflardan bir tanesi bile güçlü bir duyguyla kaydedilmişse o insanı çekip çevirebilir, o insanı alıp çok iyi yerlere götürebilir. O yüzden de dünyada tek kişi kalsak bile yürekten bir imanla yaptığımız her şey insanları derinden etkiler. Önce kendimizle Rabbimiz arasındaki ilişkiyi düzeltmek, onun güzel Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle muhabbetimizi, bağımızı güçlendirmek, sonra da dosdoğru bir insan olmak için mücadele edeceğiz. O yüzden de Rabbim her birimizin önce kendimizden başlayarak iyi bir süreci yaşamak için çaba sarf etmemizi nasip etsin. Efendim bugün yine aile hayatından söz edeceğim. Bu sefer de beyefendi oğullarımdan, beyefendi kardeşlerimden söz edeceğim. Bir ailede huzurun olabilmesi için beyefendilere düşen şeyler nelerdir? Neler yapmalılar? Efendim, beyefendilerin hanımefendilerde olduğu gibi ilk önce kendisiyle arasının iyi olması, kendisini sevmesi, kendisine değer vermesi, yaptığı işlerin iyilerini iyi, eksiklerini eksik, yanlışlarını yanlış bulması. Bizim neyin doğru, neyin yanlış olduğuna dair elimizde bir ölçümüz olursa hem bize yapılan davranışların, bize gösterilen davranışların doğru yanlış olup olmadığını hem de bizim bir davranış içinde bulunduğumuzda bunun doğru mu yanlış mı olduğunu anlama konusunda bizim için çok önemli. Biz ölçüye sahip olmalıyız her şeyden önce. Eğer ölçümüz içinde yaşadığımız toplumsa toplumun değerleri değişebilir. Eğer ölçümüz içinde yaşadığımız ailemizse ailemizin içerisinde insan olmalarından dolayı çok iyi, çok kıymetli, tutup bırakmayacağımız değerler de olabilir. Bu yanlış hem Allah'a hem güzel Habibine hem de insanlara karşı çok doğru bir yaklaşım biçimi değil dediğimiz şeyler de vardır. Onların da yanlış olduğunu bilip onlardan uzak durmak, hayatımıza almışsak onlardan kurtulmak da bizim boynumuzun borcu. Ve ölçümüz olduktan sonra da bu ölçü Allah'ın ölçüsü olursa asla şaşmaz. Sadece o ölçüyü biz doğru anlayalım. O ölçüyü yanlış anlamışsak o ölçüyü yanlış hayata geçiririz. Ölçünün kendisi böyle zannederiz. Oysa bizim anladığımız şekli yanlıştır. Aslında ölçü doğrudur. Biz yanlış anlamışızdır. O yüzden de Ya Rabbi doğru düşünmeyi, doğru anlamayı, doğru konuşmayı ve doğru yaşamayı nasip et. Beni anlayışlı ve anlaşılır kıl diye dua ettiğimizde Allah'ın izniyle ve bunu sürekli yaptığımızda bizim zihnimizde bu dualara karşılık daha duyarlı, daha ilgili ve daha doğruyu anlamaya yönelik bir tutum içinde olacaktır inşallah. Efendim, ölçümüzden söz ettikten sonra insan hayatını şekillendiren çok önemli bir husus, sık sık vurguladığımız bir husus, gencin annesiyle babasıyla iletişimi. Bazı babalar o kadar iyi oluyor ki çocuklarına alan açıyor. Çocuklarının tek başlarına hayatının yolculuğunu yürümesine müsaade ediyor. Evden tabiri caizse yavru kuşken uçurulmasına müsaade ediyor. Ve diyor ki yavrum bu yollardan biz de geçtik, düşe kalka öğreneceksin. Biz yanındayız, endişelenme. Gittiğin yol doğru, devam et. Çocuğun yalnız yürümesine, kimi zaman yalnız karar vermesine müsaade ediyor. Ama bazı babalar da diyor ki sen daha dünkü çocuksun, ne bileceksin? Benim senin yaşından çok tecrübem var, sen bilmezsin ben bilirim diyor. Ve çocuğun aklının gelişmesine, çocuğun da o yaşta bilinmesi gerekenleri bilmesine müsaade etmiyor. Çocuğun kendisini küçük, değersiz, anlamsız, bir şey öğrenemeyen, hep başkalarının aklına muhtaç birisiymiş gibi algılamasına sebep oluyor. Sürekli eleştirdiğimiz çocuklarımız, beğenmediğimiz çocuklarımız, onlar da kendisini beğenmemeye başladığı zaman buradan özgüvensizlik, buradan değersizlik ve yetersizlik duygusu, buradan cesaretsizlik, buradan adım atamama, burada toplum içine çıkamama, burada el alemi kendisinden çok daha iyi bulup kendisinin hiçbir işe yaramadığına inanma. Dolayısıyla sürekli kendi iç diyaloglarında kendisinin canını yakan cümleler üretme gibi çok tehlikeli düşünce ve ifade, kendisini anlama biçimleri içinde olabilirler. O yüzden çocuklarımızın nasıl bir baba yanında büyüdüğü çok önemli. Kimi anneler var, diyor ki yavrucuğum ben çok çile çektim, sizler çekmeyin ve çektirmeyin. Bazısı da diyor ki ben çektim, siz de çekin. Dolayısıyla her olay insanı eğitmiyor. Her olay insanın bulunduğu noktadan bir iki basamak daha yukarıya çıkmasına zemin olmuyor, fırsat olmuyor. Oysa her olay bir fırsattır. Onlardan ders alacağız, onlardan öğreneceğiz ve biz onlarla hayatı daha anlamlı, daha iyi, daha doğru yaşamanın zeminini yakalayacağız.
Çünkü her üzüntü bizi bir noktada olgunlaştırıyor. Her üzüntü bizi düşünmeye, Allah'a yalvarmaya, ben ne yapabilirim bu sıkıntıdan diye gayret etmeye, çaba sarf etmeye, düşünce üretmeye sevk ediyor. O yüzden annenin ben anayım benim dediğim gibi olacak. Ben anayım benim istediğim gibi bir kızla evleneceksin. Benim istediğim kızla evleneceksin. Ben anayım istediğim okulda okuyacaksın ya da ben babayım benim istediğim okulda okuyacaksın diyerek çocuğun tercihlerine, içinde bulunduğu yeteneklerine, potansiyel değerlerine, kendi istediğine, coşkusu, yürek coşkusu ne tarafa ona hiç aldırış etmez. Kendisi en doğruyu biliyor ya, ona göre hareket eder. İşte öyle olunca bu yönetim biçimi çocuğun aklını büyütmez. Çocuğun aklını bilakis küçültür. Çocuğun kendi alanında bile hareket etmesine müsaade etmeyen bu baskın, otoriter ve buyurgan yönetici anne tutumu çocuğun kendi içinde çocuk kalmasına, küçük kalmasına, hep annesine bağımlı hareket etmesine sebep olur. Büyüse bile bir şey yapacak, annesinin gözüne bakar. Annesi başını sallar, öyle yapar. Tek başına karar alma gücünü, mekanizmasını çalıştırmasına müsaade etmedikleri için. Şimdi böyle bir durum varsa delikanlıların evlenmeden önce kendilerini bir, daha doğrusu cümleyi doğru kurayım, bir danışmandan yardım almalarını tavsiye ediyorum. Ben şu anda şu şöyle şöyle duygu durumundayım. Annemden bağımsız hareket edemiyorum. Babamdan bağımsız hareket edemiyorum. Ben evleneceğim. Evlendiğim zaman eşimin itibarının, çocuklarımın itibarının benimle beraber olması, benim onların gözünde saygın olabilmem için benim nasıl birisi olmam lazım? Şu anda bir delikanlı olarak, şu yaştaki bir delikanlı olarak benim üzerimde bulunması gerektiği halde bulunmayan neler var? Ben anne babamın bu tutumundan dolayı ne gibi zararlar gördüm? Farkında değilim. Bana yardım eder misiniz? Ben şu anda mesela bir kızla görüşecek olsam annem ne der acaba diye düşünüyorum. Annenin fikri elbette önemli ama önce anne ben bu kızla şunu şunu gördüm, biz konuştuk şöyle şöyle dedi diye kendi fikrini de söyleyebilmeli. Anne ben bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. Senin düşüncelerine katılmıyorum diyecek cesaretinin de o çocukta olması lazım. Böyle olursa annesi ikna olmasa bile baba annem böyle böyle diyor, oysa bunu ben yanlış buluyorum. Annem şurada şurada yanılmıyor mu sence diyecek. Babasından destek alacak ya da ablalarından, kardeşlerinden destek alacak. Annesini kırmadan, incitmeden böyle kaydırarak bir zeminden öteki zemine, yanlış bir zeminden doğru bir zemine taşımaya çalışacak. Eğer bu yakalanamazsa sürekli annesinin bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, ben anayım, Annelerin ahını almak öyle iyi değildir. Bazıları da şunu yapıyor, çok ilginçtir. Kendi otoritemizi koruma, kendi hükmümüzü yürütme adına falancanın oğlu annesini dinlememiş, başına şunlar gelmiş. Falancanın oğlu annesini üzmüş, şöyle şöyle yaşamış, şunları yaşamış diyor. Bunu derken de aba altından sopa gösteriyor. Benim sözümü dinlemesen başına gelecekleri hesap et diyor. Şimdi özellikle erkek çocuklar annelerine çok düşkündür. Anne bu düşkünlüğü kaba tabiriyle, çok özür dileyerek söylüyorum, tepe tepe kullanıyor ve kendi istediği gibi hareket etmesini sağlıyor. Burada kontrolcü ve kendi düşüncelerinin dışında hareket edilmesine müsaade etmeyen yanlış bir anne baba tutumu var. Çocuğun ilk önce bunun yanlışlığını fark etmesi, daha sonra bundan nasıl kurtulacağını öğrenmesi lazım. Değilse evlendiği zaman bile annesinin sözünden çıkamayan, eşiyle kendi hakkını, hukukunu, kendi sınırlarını oluşturamayan, eşinin gözünde de imaj kaybına uğrayan, annesinden izinsiz adım atamayan, eşiyle verdiği bir kararı annesi bize gel bu akşam dediği zaman hayata geçiremeyen bir delikanlı artık eşinin illallah demesiyle sıkıntılar tavan yapması sebebiyle bazen boşanmalar bile olabiliyor. Sırf annenin, yani kayınvalidenin gelinin iç işlerine karışması, oğlunu yönetmesi, oğlunun iç işlerine karışıp oğlunun ailesini yönetmesi. O zaman buradan delikanlılara, beyefendilere bir mesaj verelim. Anneler bizim başımızın tacıdır. Babalar bizim başımızın tacıdır. Onlar dünyaya gelme vesilelerimizdir. Onlara hürmette kusur etmek yok. Yaşlandıklarında Darülaceze'ye, bakım evlerine, düşkünler yurduna göndermek yok. Onlara biz bakacağız. Sağlık durumu, doktor kontrolünü, doktor tedavisini gerektirmedikçe. Onların hakkını, hukukunu koruyalım ama onların her dediği doğru değildir. Bunu bilelim. Her dediğini uygulamak zorunda değilsiniz. Bunu bilelim çünkü onların sözleri ayet değildir. Kur'an'da öf bile deme derken sadece güzel geçin diyor. Onları kırmamaya çalış diyor. Onları incitmemeye çalış diyor. Her dediğini yap demiyor. Her dediğini yapmayacaksak bile kırmayalım, incitmeyelim. Büyüklerin hatırı âlidir. Dolayısıyla anne babayı sevmek başka bir şey, onların kontrolünde olmak başka bir şey. Anne babaya hürmet etmek başka bir şey, onların dediğinden çıkmamak başka bir şey. Anne babanın hakkını, hukukunu, sınırlarını korumak başka bir şey. Onlardan aman ben onu üzersem benim hayatım allak bullak olur diye gereksiz bir korkuya kapılmak başka bir şey. Siz bir yetişkin birey gibi kendi kararlarınızı kendiniz alabilmeli. Aile içi, iç işlerinizi eşinizle planlayabilmeli. Yeri geldiği zaman annenize danıştığınız hususlarda olur ama size uygun olanı yapmalısınız. 60 sene, 40, 50, 60 sene önceki bir anlayışla bugünün ihtiyaçlarını karşılayamayabilirsiniz. Büyüklerinizden istifade ettiğiniz yönler olacak, size ters gelen yönler olacak. İstifade edeceğiniz yönlerden edin, danışın, sorun ama Kendi rotanızı kendiniz belirleyin. Yeri geldiği zaman danışın ama kendi sınırlarınızı kendiniz doldurun. İnşallah bunun devamını başka videolarda getireceğim. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.